Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma uzun video atamamıştım uzun bir süre. O yüzden ben de bu videoyu çekmeyi karar verdim arkadaşlar. En son Sünger Bob güncellemesi gelmişti. Şurada ben paramı baya bir harcamıştım. Böyle 3000 falan vardı, ben harcadım. Sizin için bir tane bugün ücretsiz güç yemeği gelmiş. Hemen açalım. Tamam. Güzel. Hem Moi için de bir tane şey oldu. Tamam. Arkadaşlar, 435 yengeç paramız var. Ben bunu alacaktım normalde. Bu 735 TL yengeç parası olan da. Şimdi paramı birikirse bunu biriktireceğim. 8000 yengeç parası olana. Ben Moi'yi aldım zaten. Şöyle karakterlerime bir bakalım. 32 tane karakterim var böyle. Yani hesap çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani iyi de kötü de ortalarda bir şey.
Sneaky like.
O yüzden bir tane Moi ile tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Arkadaşlar bu arada 50 abonede canlı yayın yapacağım. Lütfen beni 50 aboneye kadar doğru sürükleyelim. Arkadaşlar.
Rocks the nation.
Şimdi şöyle başlayalım. Bak. Bak orada bir tane kar var. Ben artık çekicinden tanıyorum adamı.
Have some of that.
Kar da çok kötü ya.
Scoop.
Öleceğim şimdi. Gelsin yanıma, ulti açacağım, siz de görün. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Let's dig up some
Allah arkadaşlar ölecek. Penny var, Penny var, Penny var orada. Arkadaşlar ilk canlı yayınımda bu arada hala Roblox açılmamış olursa sizi oynayacağım.
Every day I'm shuffling. Every day I'm shuffling.
Aha arkadaşlar kayboldu. Aa, kaybolmamış.
Şimdi burada bekleyeceğim onu. Arkadaşlar çok stresliyim şu an. Arkadaşlar son vuruşu indireyim bak. Bekleyeyim ulti atayım değil mi? En güzeli. Bak şurada olsun. Ya alandan ölecek ya. Arkadaşlar çok kötü oldu değil mi? Arkadaşlar neyse birinci olduk ama ben o gazı keşke ulti son vuruşu ben de yapsaydım. Yapacak bir şey yok. Oo, ben bilmeden oynamışım ve 100 yengeç parası geldi. Şöyle arkadaşlar destansı geldi. Bir tane Dynamike'ın şey açıldı. Şöyle bakalım buraya. Neylerden para kazanıyoruz? Duello'dan kazanmıyoruz. Şimdi elmas kapmacadan kazanıyoruz. Deniz avını bir oynayalım. Ama ben deniz avını şeyle oynamak istiyorum. Sen de.
Yay!
Arkadaşlar ilk Brawl Stars videomuz. O yüzden yeni yeni Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atarak destek edin bana.
I guess I have to do stuff.
Arkadaşlar destek olmak istiyorsanız sadece iki tane tuş yani. Arkadaşlar gebertiyorlar. Arkadaşlar ne yaptık ya? Adamların 7 tane. Hayır. Yes. Sandshroud. Hocam öldü.
Nap time.
Nap time. Arkadaşlar iki tane şu an yüklüyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani biz bayağı bir zordayız ya. Aha şuradaki
Nap time.
arkadaşlar kazanıyoruz gibi.
Whoa, chill.
Hayır ya kazanamayacağız doğru. Hayır ya öldü. Neyse ki tek hesaplaşma gibi bir oyun değil arkadaşlar değil mi? Şuradaki Noi'yi kesmemiz lazım. Öldü öldü öldü.
Hayır ya arkadaşlar, çok sıkıntı ya. Öldük ya, bitti bitti, oyun bitti ya. Hayır. Neyse. Yapacak bir şey yok. 3 kupa da gittim. Yine aha. Bakalım ne gelmiş. Star hediyesi. Böyle ah be, gizemli çıksaydı yine olurdu da destansı istemedim ya. Arkadaşlar, bu arada 50 abonede canlı yayınımda sizlerle oyun oynamak istiyorum. Lütfen beni 50 aboneye doğru götürün. İlk canlı yayınımız 50 abonede olacak arkadaşlar. Şöyle üçlü hesaplaşma mı oynayalım ya? Şu yeni etkinlik. Arkadaşlar, bu arada ben canlı yayınlarda aşamalı oynamak istiyorum. Çünkü ben aşamalıyı pek kasmıyorum. O yüzden bunda da şeyi seçeyim. Moi'yi. Moi çok güzel. Arkadaşlar, o yüzden çok güzel şeyler yapacağım canlı yayında. Ama arkadaşlar, turlar çok uzun sürüyor ya. Uzun sürmesi yine güzel.
A little bit,
Çünkü ben birazdan kapatacağım videoyu mecbur. Yani hani şey oluyor ya bazen, 10 dakikadan fazla almıyor bazı videolar. Ama ben ölmem ki. Ölmem ki. El Primo. El Primo'yu da kestim. Ama çok ses oluyor arkadaşlar bu arada. Bu da üçlü çok güzel. Şu an çok güzel bir üçlü toplandık. Şurada biri var mı da? Bunu bir araştır. Şurada biri. Aha, var mı? İzin verirseniz ben öpü
Every day I'm shuffling. A little bit, a little bit.
Yes. 100 yengeç parası kazandık.
Bury you all.
Bakalım arkadaşlar. Ama lütfen beni 50 aboneye doğru götürün arkadaşlar. Çünkü ben sizde yengeç yani Sünger Bob güncellemesinde de oynamak istiyorum. Böyle birlikte paralar kasarız. Yani şu kostümlerden falan alırız. Sizlerle kasarız. Arkadaşlar, bugünkü videomuz biraz az az oldu biliyorum. Ama çok da çok da bekletmeden sonraki videomu hazırlamak istiyorum. Arkadaşlar, hepinize görüşürüz ve bay bay.